Bir düğün salonu var orada.
Enişte bu gideceğimiz eve kaç aydır girilmiyor ya? Yıl mı?
Kanka öyle bir şey. Yani yıl olmuştur belki de ya.
Yani orada ruhani varlıklar falan.
Olabilir. Zaten söyleniyor geçmişte de.
He. Bayağı bir 45 dakikadır gidiyoruz yalnız.
Ha, biraz uzak tabii. Yani şehir dışında olduğu için.
Terk edilmiş öyle diyorlar.
Birçok şey de var zaten. Rivayeti de var. Abi çok saçma geliyor ama ondan sonra denilene göre bizim orada sizi gösteririm birazdan size. Bir şey var, ağaçlıklar var işte aşağı arsa tarafında. Oradan Şahmeran geçmiş. O dere o yüzden oluşmuş.
Şahmeran. Hayda. Peki Şahmeran'ı bilmeyen arkadaşlar için bir şey demek ister misin?
Şahmeran
Kasiyopya.
yılan ama devasa bir yılan.
He.
Yol gibi.
Yanımızda da böyle şeylere inanmayan arkadaşımız var. Ona da
Evet. Ben ruhani olaylara inanmam.
<laughs> bilimin ışığında olmayan her şeye inanmıyor arkadaş. Yalnız bayağı bir ıssızlaştı farkındaysanız.
Artık yavaş yavaş bedduaların edildiği yere doğru.
Ve geceleri mezarlardan beddua sesleri geliyormuş. Köy halkı öyle söylüyor.
Kesinlikle.
Ya çok karanlık ya. İnanılmaz yani. Ben telefonumun kötülüğünden değil. <laughs> Etraf çok karanlık yalnız ya.
Çünkü köyde yaşayan sadece 3 kişi var.
3 kişi mi var?
Evet.
Kimler onlar abi?
Birine yani rivayete göre millet öyle diyor. Cinci Alex.
Cinci Alex. 10 numara bir adama benziyor. Ne diyorsun?
Ya bilmiyorum. Muska falan yazıyormuş.
Işık. Işığı gördük arkadaşlar. Işığın olduğu yerde karanlık olmaz mı?
Çok iyi.
Bu sağda, sağ tarafta köpek çiftlikleri vardı eskiden. Ama sıkıntılı köpeklerdi. Hep bunlar şey, koruyucuları buranın.
Evet, orada bir vatandaş.
Bu birinci kişi.
Muhtemelen cinlerden etkilenmiş.
Alex mi lan o?
Bu köyün bekçisi herhalde.
Alex!
Uzun sakallı bir dayı.
Hatta buraya araçlarıyla seks yapmak için gelen gençler köşeye çekiyorlarmış. Ve bazı rivayetlere göre lanetlendiği söyleniyor.
Abi iktidar sorunu falan yaşıyorlarmış o gençler.
Ereksiyon sorunu yaşıyormuş. Hiç böyle yapamıyormuş bu köy çevresindeki.
Şurası şey, mezarlığı.
Burası mezarlık mı?
Mezarlıktan gece ağlama sesleri geliyormuş.
Olayın ilk başladığı yerler burası işte.
Abi mezarlıkta da yani en son ne oldu ki?
İçim çekildi.
Mezarlıkta da yani ölüm tarihleri 1700 1800. Yani bildiğim bu buralar
Burada bir tane anı şey var. Tam 700 yıllık.
700.
Daha sırrı çözülemedi. Üzerindeki yazıları okuyabilen yok.
Vay arkadaş.
Şehir.
Evet, burada Şahmerdan'ın geçtiği nehir.
Şahmerdan. Karısı herhalde Şahmerdan'ın.
Şahmeran.
<laughs> Şahmeran ben de bilmiyorum.
Merdan.
Araba bir gitmiyor ya.
Bir motor boğuluyor sanki.
Motor bağırıyor.
Evet. Gizemli eve geldik söylentilerdeki. Evet, nasıl hareket ettiğini görüyorsunuz bardaklar.
Kapının yanında artı işareti de tabii. Evet arkadaşlar, Bismillah deyip iniyoruz. Allah'ım yaptığımız boşa bak ya. Kaç yaşına geldik ama.
Yok kanka. Yani köy yeri bilmiyorum.
Evet, uzaklardan köpek avlamaları.
Bismillah diyelim girelim.
İçeride bir varlık var mıdır Alihan Bey? Evet, kediler.
Bu psikopat ha. Buranın psikopat kedisi.
Kestiği söylüyor.
Saldırıyor ha.
İçeri girmesine izin var mı Alihan Bey? Camda bir şey hareket ediyor. Kuşlar kaçıyor, evet. Görüyorsunuz.
İçeride mi? Yaş olur la şey.
Geç geç. Tamam geleceğim işte dışarı.
Işıklarda sorun var herhalde. Yanıp yanıp <laughs> sönüyor. Kesinlikle. <laughs>
Burasının kanka televizyon bu. Şu soba bayağı ısıtıyor.
Tamam, cool.
Zaten şurada da şey var. Soba nerede lan?
Soba arada değil miydi ya?
Soba vardı lan orada. Böyle olmuş.
Malatya depreminden
Harbiden Elazığ'da bura çok şey oldu. Az hasar aldı.
kızlar var mı?
İşte yağmur yağarsa.
Burada Alihan'ın oyuncak arabası var. Araba sürüyor.
Oha. Çok iyiymiş la.
Ha.
Kaç tane televizyon var la burada? Bunda da izlemeye. <laughs>
Bir de şunu söküyor.
Tam bizim eve layık. Oha, şu duvar kağıdı. Fena değilmiş. Bu amcan yaptı işte.
Hep buralar şeyler.
Duvarlara bak lan Mete. Şöyle. Ha, duvar şey kadar gitmiş falan dedim. Evet, dışarıda karanlıkta hareketleri görebilirsiniz. Cinlerin.
<laughs> Halay çekiyor değil mi? Kürt cinler ama. <laughs>
Nereden geldi buraya 68 lira elektrik? Şeyden gelir mi? Buzdolabından o kadar.
Çalışıyorsa
Örümcek.